Şu iki ayet-i camianın, tabi burada bir ayet var fakat burada iki ayet-i camia dediği zaman afak ve enfüs ayetleri. Yani bu ayet içerisinde geçen afak yani dış alem ve enfüs insan. İfade ettiği vücub ve vahdaniyeti ilahiye, Cenab-ı Allah'ın varlığı ve birliği ve evsaf sıfatları ve şunat Rabbaniye'ye, alem-i asgar ve ekber olan, küçük ve büyük alem olan insan ve kainatın, küçük alem insan, büyük alem kainatın, burada enfüs insan oluyor, afak kainat oluyor ve şi delaletlerini mücmel, özet ve kısa bir surette beyanlarını isteriz. Çünkü münkirler pek ileri gittiler ne vakte kadar ve hu alâ külli şeyin kadir deyip elimizi kaldıracağız diyorlar. Yani inkar edenler diyor ki yani ne zamana kadar işte duayla, işte Kur'an'la, zikirle bu işler olacağını iddia edeceğiz. Yani varlık, eşyayı bir anlamda bu şekilde işte Allah'a havale etmekle mesele problem çözülmüyor diyorlar. Üstad Hazretleri de diyor ki aslında varlık, eşya, insan ve kainat ne? Baştan başa lebalep Cenab-ı Allah'ı bildirmeye programlanmıştır diye bu Risale inşallah bize apaçık bir şekilde gösterecek. El cevap, yazılan bütün 33 adet sözler o ayetin denizinden, yani bu ayet neyi iddia ediyor, neyi ifade ediyor? Her şey enfüste ve afakta, iç alemde, insanda ve kainatta her şey Cenab-ı Allah'a deliller hükmündedir. Şimdi o ayetin denizinden ve ifade ettiği hakikat bahrinden 33 katredir. Bütün yazılan sözler 33 tane damladır diyor. Onlara baksanız cevabınızı alabilirsiniz. Şimdilik yalnız o denizden bir katrenin, yani 33. söz o 33 katreden bir katre, reşatına, yani bir katre çarptığı zaman yere böyle saçıldığını düşünelim. 33 tane de böyle saçılma var. Bir anlamda reşat sızıntı manasına da geliyor ama aynı zamanda bu damlalardaki şeylere, böyle saçıntılara da, serpintilere de reşat diyoruz. İşaret nevinden şöyle deriz ki, mesela nasıl ki bir zat-ı mucizüma büyük bir saray yapmak istese, dilese. Saray metaforu Risale-i Nur'da kainat için kullanılan üç temel metafordan birisi saray, birisi kitap, birisi de şecere tabiri, üç içinde kullanılıyor. Sarayda ne var? Belli bir nizam ve intizam var sonuç olarak ve bir saltanat var tabii. Yani o saltanatın da ama arka planda bir nizam ve intizam ve meselenin ortaya konması var.
Evvela temellerini, esaslarını muntazam hikmetle vaz eder. Saray niye yapılır? Bir, hem o hükümet idare edilecek hem de o saltanat nazara verilecek. Yani oradaki ihtişamla, bollukla, süslerle, güzellikle her veçhide ne yapacak? O saltanatın ve o sultanın saltanatının büyüklüğü nazara verilecek. Evvela temellerini, esaslarını muntazam, yani munazzım ismiyle, intizamlı bir şekilde hikmetle vaz eder. Şimdi hikmeti biz her ne kadar sebepler aleminde, dış alemde, varlıkta, eşyanın arasındaki münasebetten yola çıkarak idrak etsek de aslında mesela şöyle bir örnek verelim. Saraya baktığımız zaman ilk ne nazarımıza çarpıyor? Mimari. Yani aslında inşaat oldu, her şey oldu, bitti, tamamlandı. O mimarinin güzelliğinden ve ihtişamından gözümüze çarpan şey sonda. Fakat o güzellik ve nizam ve intizam nerede aslında? Daha o inşaat yapılmadan önce daha plan aşamasının ilk anında, başında var. Yani sonda nihayette gözümüze çarpan şey aslında evvelde belirlenmiş. O yüzden Hakim ismi her ne kadar sebepler aleminde, dış alemde sonda olsa da sebepler arasındaki ilişki üzerinden bir anlamda o nizam ve intizam çözülse ve idrak edilse de aslında delilci bir nazarla doğrudan meselelerin ilmi taayyünlerine bakmak derecesinde bir tefekkürden bahsediyoruz. Şimdi evvele gitmekten bahsediyoruz. Yani ahirden evvele, yani sonda yer alan mesele aslında bizi ilmi planda evvele götürmüş oluyor. Yani yapısal anlamda sonda olan aslında ilmi planda en başta yer almış oluyor. Evvela temellerin esaslarını muntazam hikmetle vaz eder ve ilerideki neticelerine ve gayelerine, netice ne? Hilkatin gayesi ve fıtratın neticesine, yani bir şey yapılırken mesela telefon ne olarak yapılmış? İletişim aygıtı olarak yapılmış. Şimdi o iletişim aygıtı olması belki telefon yapılıyor, elime alıyorum, en son gerçekleşiyor. Fakat daha ne telefon yapılmadan önce ne de telefonun yapılacağı fabrika inşa edilmeden önce, telefonun fabrikasının planından da önce telefonun planı var. Telefonun planından da önce o planın yapılmasına sebep olan, illet olan, dai olan, muktezi olan şey ne? Bir iletişim sağlanması. Şimdi demek ki bu gayeye yönelik bir araç var. O aracın da inşası var. O yüzden o ille en başta, illet en başta yer almış oluyor. İşte hilkatin gayesine Allah'ın bilinmesi.
Bilinmez hazinenin bilinmesi, hilkatin gayesi fıtratın neticesi imanı billah. Şimdi o yüzden mesele gaye çapında başta belirlenmiş ve dolayısıyla ister istemez taben veya kerhen aslında ortaya çıkardıkları şey ne? Cenab-ı Allah'a bildirmek oluyor. O yüzden neticelere ve gayelere muvafık bir tarzda tertip eder. Mesela illa liyabudun, insan niye yaratılmış ve şuuru maklı? Allah ibadet etsin diye. Yani insan yaratılmış da namaz ona emredilmiş değil. Namaz kılacak ve namazla Cenab-ı Allah'la iletişime geçecek bir varlık olarak insan tasarlanmış. O yüzden bütün yapısı neye uygun? Namaza gayet uygun. Veya oruça gayet uygun. Yani işte zekata uygun, diğer ibadetlerin hepsine uygun. Bu bütün varlık için bu geçerli, hepsi için geçerli. Başta temelleri, esasları intizamla netice ve gayelerine göre ne yapılmış? Vaz edilmiş, hikmetle vaz edilmiş. Sonra menzillere, kısımlara maharetle tefrik ve tafsil ediyor. Bunu insan üzerinden de düşünsek, insan da bir kainat olarak ele alsak, insanda işte çeşitli sistemler var. Sindirim sistemi, sinir sistemi, işte eklemler, iskeleton dediğimiz işte hepsi, iskeleti hepsi, bütün sistemler organik bir şekilde birbiriyle iltisaklı. Menzillere, kısımlara ayırmış, maharetle tefrik ve tafsil ediyor. Sonra o menzilleri tanzim ve tertip ediyor. Kainat üzerinden de baksak ne oluyor? Belirli bir nizam ve intizam. İşte atom altı parçacıklara da gidiyoruz. Daha altı parçacıklara da gidiyoruz. Ne oluyor? Farklı boyutlara da gittiğimiz zaman o nizam ve intizamın kaybolmadığını görüyoruz. Sonra nukuşlarla tezyin ediyor. İşte deniz altına da gidiyoruz, uzaya da gidiyoruz. Nazarımızda, bakışımızda bakıyoruz. Ne oluyor? Hepsinde böyle bir ihtişam, bir intizam, bir düzen, hatta ona yönelik kanunlar, kanunlardan da işte biz bilim namıyla onun işletim sistemini anlayabiliyoruz. Yani hiçbir yerde bir tesadüf, bir karışıklık görmüyoruz. Sonra elektrik lambalarıyla tenvir ediyor. Yani çünkü öyle bir sarayda ne olması lazım? O güzelliklerin görünür olması lazım. Sonra o muhteşem ve müzeyyen sarayda maharetini, ihsanatını tecdid etmek için, yenilemek için her bir tabakada yeni yeni icatlar, tebdiller, tahviller yapıyor. Yani bir şey kendi içerisinde bir durağanlık yok. Hani sergi salonları oluyor değil mi? Bir haftada bir, 15 günde bir sergi salonunda yeni sergiler oluyor. Veya pazar yerlerinde yeni yeni meyveler, sebzeler oluyor. Aynen öyle de Cenab-ı Allah da o sanatını devamlı yeniliyor. Bir anlamda sanatçı değişmiyor ama sanat kendisini yenileyerek yeni eserlerle kendisini ortaya koyuyor ve bir durağanlık, bir ülfet ve ünsiyete yer vermiyor. Sonra her bir menzilde kendi makamına merbut Rapt edilmiş bir telefon rapt edip bağlayıp birer pencere açarak. Telefon ve pencere. Ne dedik? Afak ve enfüste. Buradaki telefon enfüse bakıyor. Nefis cihetiyle kalbi olan oluyor. Pencere ise afaka bakıyor. Dış aleme bakıyor. Bu cihette de dış alemden pencerelerle görünmesi. Yani bir şeyin pencereyle görünmesi, arka tarafında görme, telefonla da ne olsa diyelim hiç pencere olmasa bile, diyelim siz bir hücrede, penceresi bir hücrede olsanız bile ne olabilir? Telefonla doğrudan doğruya görüşebilirsiniz. Bu da kalbi irtibatınız, enfüsteki irtibatınız oluyor. Pencere ise afaktaki bir anlamda fizik ötesine açılan menfezler olmuş oluyor. Her birinden onun makamı görünür. Her birinden onun makamı, onu bizzat göremesen bile onun makamı görünür. Makam dediğimiz zaman saltanatı görünür yani. Aynen öyle de velillahil meselü ala sani zülcelal, celal sahibi sanatkar, bina eden zat, hakimi hakim, hikmetle hükmeden zat, adle hakem ve binbir esma-i kutsi ile müsemma fatır-i mimisal, her şeyi fıtratına göre yaratan Cenab-ı Allah şu alem ekber olan kainat sarayının, büyük kainat sarayının ve hilkat şeceresinin, yaratılış ağacının icadını irade etti. Biraz önce saraydı, burada şecere oldu. Neden? Aslında saray bir cihette biraz daha hani cansız, ruhsuz bir şey. Ama şecere dediğim zaman burada artık ruh gelmiş oluyor. Bir anlamda can, hayat gelmiş oluyor. Daha organik bir meseleden bahsediyoruz. Bu arada Nur-u Muhammedi, Hakikat Muhammedi ile irtibatlı olarak kainatı ele aldığı zaman daha çok şecere tabirini kullandığını görüyoruz. Nizam ve intizamı nazara verdiği zaman da ne yapmış oluyoruz? Saray şeklinde ifade ettiğini, Cenab-ı Allah'ın uluhiyetini nazara veren bir saray şeklinde ifade ettiğini, Kur'an'la olan ilişkisi itibariyle de hikmet, Kur'an-ı Hakim'le, hikmet cihetiyle de ele aldığı zaman da daha çok kitap sembolünü, metaforunu Üstad Hazretleri'nin istimal ettiğini söyleyebiliriz. İcadını irade etti. 6 günde o sarayın, o şecerenin esasatını desatir hikmet ve kavaini ilm ezelisiyle vaz etti. Hikmet düsturları ve ilmi kanunlar ile, yani bu bizim biraz önce dediğimiz gibi dış alemde sebepler arasındaki ilişki üzerinden kurduğumuz veya bulduğumuz, keşfettiğimiz hikmet düsturları ve ilmi kanunlar aslında daha başta ne olmuş?
Plan ve proje aşamasında nasıl bir fabrikanın plan ve proje aşamasında veya bir sarayın veya bir binanın plan ve proje aşamasında aslında o bağlantılar kurulmuş oluyor. O şekilde kurulmuş oldu. Sonra ulvi ve süfli tabakata dallara ayırıp kaza ve kader düsturlarıyla, yani çünkü bir şeyin plan ve proje aşamasında belirlenmiş olması ayrı bir şey. Bir de yapılırken, inşa edilirken o şekilde bir anlamda ustalıkla o meselenin yerine getirilmesi <laughs> ayrı bir mesele. Kaza ve kader desatiriyle malum Eş'ari ve Maturidi arasında isimlendirme noktasında bir farklılık var. Düsturlarıyla tafsil ve tasvir etti. Fasıllara ayırdı bir anlamda kaza ve kader düsturlarıyla. Çünkü hepsi bir anda olmuyor. Ne oluyor? Sırayla belli bir nizam ve intizamla oluyor. Yani bir çekirdekten ağacın son aşamasına bir anda geçilmiyor. Bir süreç var. O süreç içerisinde devirler var, bir düzenek var, bir sistem var, bir sıralama var. Ve o sıralamaya göre tafsilat olmuş oluyor. Sonra her mahlukatın her taifesini ve her tabakasını sun ve inayet düsturlarıyla tanzim etti. Yani bunu 10. sözde de biraz konuşmuştuk. Yani Cenab-ı Allah her şeye kendine layık bir düzen, ona layık, onun gereği neyse onu yapmakla, adaletinin de gereği olarak o şekilde tanzim etti, nizam verdi. Sonra her şeyi, her bir alemi ona layık bir tarzda, mesela semayı yıldızlarla, zemini çiçeklerle tezyin ettiği gibi süslendirip tezyin etti. Bu aslında burada bir sıralama da önemli. İcat etme için vaaz etti, tafsil etti, tanzim etti, tezyin etti, tenvir etti. Belki pek çok meselede aslında böyle bir sıralama takip ediyoruz yaptığımız işlerde de. O cihette de bu sıralama okunabilir. Cenab-ı Allah'ın varlığı yaratışındaki sıralama olarak da Üstad Hazretleri bu sıralamayı nazara veriyor. Her şeyi süslendirmek niçindir? Oradaki hem güzellikle dikkat çekmek hem de insanları celp ve cezbetmek ve bir anlamda o süslendirmeyle bıkkınlığa girilmemesi noktasında bir tezyinat her yerde nazarımıza çarpıyor. Cenab-ı Allah meselenin bir anlamda estetik boyutunu hiçbir zaman ihmal etmiyor. Yani mesela şöyle söyleyeyim, yiyeceğimiz meselelerde işte bu hayatımız için ihtiyacımız var. Sonuç olarak yemenin asıl meselesi bu ama öyle değil. Kokusuyla, tadıyla bize o yemeğe devamlı celbediliyoruz, cezbediliyoruz. Her şeyde de aslında bu estetik boyut bizim o meseledeki devamlılığımız adına fıtraten gerekli bir argüman olduğunu anlıyoruz. Sonra o kavaini külliye ve desatir umumiye meydanlarında o başta belirlenmiş kanunlar, külli kanunlar ve umumi düsturlar, çünkü o nizam ve intizam o külli kanunları gerektiriyor. Meydanlarında esmalarını tecelli ettirip tenvir etti. İsimleriyle ne yaptı? Onları aydınlattı. Rahmet olabilir, hikmet olabilir, kerem olabilir. Bu tür esma isimleriyle hepsinin güzelliği nazara verilmiş oldu. Sonra bu kanun küllinin tazikinden feryat eden fertlere. Çünkü diyelim hayatın olabilmesi için devamlı bir çalkalanma var dedik. Yeniden bir ölüm ve yaratım düzeni var. Gece gündüz deveranı, işte hayat ölüm deveranı devam ediyor. Kış bahar deveranı devam ediyor. Bu değişim ve dönüşümde, bu paydoslarda üzülen, acıyan ve bunun çarkları arasında bir anlamda acı çekiyormuş, acıyor çekiyor durumda olan fertlere de Rahman Rahim isimlerini, yani rahmet içerisinde rahimiyetle, o umumi kanunlar içerisinde hususi birebir iltifatıyla hususi bir surette imdada yetiştirdi. Demek o külli ve umumi desatir içinde hususi ihsanatı, hususi imdatları, hususi cilveleri var ki her şey, her vakit, her haceti için ondan istimdad eder, ona bakabilir. Belki klasik felsefeyle din arasındaki temel farklılık noktalarından biri, belki de birincisi bu. Aslında klasik felsefede bir yaratıcı, bir var edici, temel ilke ve var edenden bahsediliyor. Fakat determinist bir şekilde yukarıdan aşağı doğru belirleyerek mutlak anlamda belirleyen bir düzen var. Fakat burada bireylerin, tikellerin bu genel düsturlardan, o genel düsturlar çok da akli aslında bu cihette, bağımsız olarak o ana ilkeyle olan irtibatını kurmak mümkün değil. Yani din dediğimiz meselede ne var? Mesela dua ediyoruz. Dua ediyoruz ve bizim için hususi Cenab-ı Allah'ın bir iltifatı olduğunu, bütün kanunlar içerisinde Cenab-ı Allah'ın bizi işittiğini ve bütün aleme elinde olduğu için bizim için değiştirebileceğini kabul ediyoruz. Bunu hem bu dünyada kabul ettiğimiz gibi bireysel bir ruh sahibi olarak öbür tarafta bireysel ruhumuz ve bireysel vücudumuzla yeniden dirileceğimizi, birebir hesaba çekileceğimizi ve birebir ebedi hayata namzet olduğumuzu söylüyoruz. Aslında klasik felsefeyle, klasik felsefedeki inançlı felsefeyi kastediyorum.
din arasındaki temel mesele bu külliler içerisindeki cüz'ilerin yaratıcıyla, var ediciyle olan ilişkisinin kurulması ve devamlılığı meselesidir denebilir. Bu konu biraz yani antik felsefe ve onun uzantısı olan İslam felsefesi içerisinde İslam kelamıyla olan ayrışma noktaları biraz nazara bakıldığı zaman hemen anlaşılabilecek temel bir bakış açısı farklılığı olduğu anlaşılabilir. Bunun üzerinde belki inşallah ara ara yeniden dururuz. Sonra her menzilden, her tabakadan, her alemden, her taifeden, her fertten, her şeyden kendini gösterecek. Yani vücudunu, varlığını ve vahdetini, birliğini bildirecek pencereler açmış. Evet, konumuz bu pencere meselesi. Her kalp içinde bir telefon bırakmış. Biraz önce dediğimiz gibi afaktakileri pencere olarak isimlendiriyor Üstad Hazretleri. Enfüstekileri ise telefon olarak değerlendiriyor. Bunların üzerinde duracağız fakat son bir cümle olarak şöyle bitiriyor. Pencere ve telefon meselelerine açıklamadan önce. Şimdi şu hadsiz pencerelerden elbette haddimizin fevkinde olarak bahse girişmeyeceğiz. Onları ilmi muhit ilahiye havale edip, binlerce çünkü var. Yalnız ayat Kur'aniyenin lematı olan 33 pencereyi, 33. sözün 33. mektubunun namazdan sonraki tesbihatının 33 adede mübarekine muvafık olmak için 33 pencereye icmali ve muhtasar bir surette işaret edip izahını sair sözlere havale ederiz diyor.